Hayatım Hayvanlar kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Keçiören'deki deniz dünyasına geldik. Daha önce hiç gelmemiştim. Bir bakalım dedik neler var içinde. Giriş ücretsiz arkadaşlar. Güzel bir yer, halka açık bir yer. Gelmenizi tavsiye ederim. Ben aslında içeriye şöyle bir göz gezdirdim. Bayağı güzel görülecek şeyler var. Şimdi onları teker teker size çekeceğim. Hepsi hakkında da bilgi vereceğim. Evet, dilerseniz gezimize başlayalım. Evet arkadaşlar, burada deniz balıkları var. Gördüğünüz gibi çok güzel. Bunlar arkadaşlar mavi cerrah, sarı cerrah, sohal cerrah balıkları. Cerrah balıklarının arkadaşlar özel bir özellikleri var. Kuyruklarının hemen şu arka kısmında bakın jilet benzeri bir çıkıntı var. Savunma amaçlı kullanıyorlar. Şu dori olan da yok da arkadaşlar. Şu hangisinde var biliyor musunuz? Şu mor olanlarda var. Bunu belgeselde izlemiştim. Düşmanlarına şey için kullanıyorlar. Bu arada şu flaşı bir kapatayım. Evet arkadaşlar, burada cerrah balıkları var. Gördüğünüz gibi. Mavi cerrah balığı, mor cerrah balığı, sarı cerrah balığı. Bunlar çok güzel akvaryum balıklarıdır. Bakın sarı olan burada. Yani deniz akvaryumu kurmamak için insan zor tutuyor kendini. Oldukça güzel hayvanlar. Bunların arkadaşlar kuyruklarının hemen çıkıntı kısmında, sokum kısmında bir diken var. O yüzden cerrah balığı deniyor bunlara. Şu cerrah balığı değil ama şu melek balığı diye biliyorum ben bunun. Farklı bir melek türü. Ama çok güzel. Maşallah. Hemen yana geçince bizim Akdeniz'in arkadaşlar klasik balıkları kefal, çupra, karagöz, melanur. Bundan zamanında arkadaşlar çok fazla tutardık. Akdeniz'de bunlar bayağı çoktur. Çupra bakın şu arkadaşlar. Karagöz. Şu kefal hayatımın balığıdır. Tutabildiğim en büyük balık bu. Yani denizde. Çok büyük bir kefal yakalamıştım çocukken. Kafayı yemiştim. Hiç unutamam o günü. Tabii ki yemeyeceğim hiçbir şeyi de öldürmem. Onu da söyleyeyim. Antiparantez. <laughs> Evet, karagöz balığı arkadaşlar. Akyalar. Şunlar melanur arkadaşlar. Bunlar Mersin'de çok fazla var bu balıktan. Bu balığı biz köpük yöntemiyle yakalıyorduk. Bayağı da güzel bir balık. Deniz balıkları böyle. Hemen yana geçiyorum. Burayı yeni kurmuşlar galiba. Yavru deniz balıkları var. Küçük küçük. Davsınlar. Davsın ne diyorlardı buna? Damseller. Ha. Bunlar en basit balıklar arkadaşlar. Akvaryumda bakılacak en basit balıklar. Onu da söyleyeyim. Tuzlu su akvaryumunda bakabileceğiniz en basit, en kolaylar bunlardır. Resmen başlangıç balığıdır. Pek gözükmüyor küçük oldukları için. Hemen burada arkadaşlar melek balıkları.
Muğribi de derler de melek diye de geçer. Şu beyaz benek olmuş yalnız ha. Bayağı güzel. <laughs> Evet. Hemen buraya gelecek olursak. Burada da arkadaşlar İmparator balığı, Pasifik Okyanus balığı. Şuna fox face diyorlardı. Kedi surat mı ne diyorlardı şu balığa? Bakın şu uzaktaki yüzenlere. Fox face diyorlardı ben biliyorum. Ve burada arkadaşlar tatlı su, Pegasus köpek balığı, Paku pirana var. Otobur pirana yani. Meyvelerle beslenen otobur pirana. Şurada bir çift joker var. Dişili erkekli görmüştüm. Güzel bir Amerikan çiftliğidir. Ama büyüyünce akvaryumun baş belası olur. Bakın şurada yumurta dizecekler. Dişi erkek çift. Şurada. Hatta dizmişler mi, ne yapmışlar? Orada sanki arkadaşlar koruyorlar yumurtalarını. Tam göremiyorum da kumdan belli olmuyor. Evet, bunlar Joker ve Paku Pirana ve Pegasus köpek balığı. Arkadaşlar burada deniz yıldızları var. Çok güzel. Çok güzel minare salyangozları var. Minare şeytanı da derler buna. Çok bakımlı değil ama sonuçta deniz yıldızı güzel. Burada bir müren var arkadaşlar. Bakın tipe. Çok soğuk bakıyor. Yırtıcı bir balıktır. Oğlum. Bunu da seviyorum ya. Valla hayvanlara karşı bir düşkünlük var. Yani şu bile bana bir sempati veriyor. Bunun tatlı su versiyonunu düşünüyorum arkadaşlar. Tatlı su müren balığı var. Monster Tank'a koyacağım. Utandın mı sen? Utandın mı? Utanma sen. Utanma, gel.
Kameraya yaklaştır ağzına.
Gel. Allah. Evet. Çok güzel bir hayvan arkadaşlar maşallah. Burada da çok tatlı bir balık var arkadaşlar. Renklere bakar mısın? Bu balık yavru. Bu balık yavruyken böyle oluyor arkadaşlar. Büyüyünce rengi tamamen değişiyor. Onu çok iyi biliyorum. Burada da kutu balığı var. Bir çeşit pufferların akrabası arkadaşlar. Tipe bakar mısınız? Evet, gördüğünüz gibi ikisi tank arkadaşı olmuş bunların. Takılıyorlar. Sadece koskoca akvaryum ikisinin.
Evet.
İyi boylanırlar.
Boylansınlar. Yavru zaten.
Bir balık daha var. Cerrah mıydı şu?
O da yok, cerrah değil. Bu farklı bir deniz balığı. Temizlikçi değil ama bu balık. Yalnız şu balık dediğim gibi büyüyünce çok farklı bir renge ulaşıyor. Bir küçükken böyle tipi, büyüyünce farklı değişik böyle iki renge dönüşüyor.
Ben demin çekerken yoktu var ya.
Aynen, çok güzel.
Onu bir daha
Burada da arkadaşlar tetik balığı var ve bir balık türü daha var. Tetik balıkları arkadaşlar zehirli etleriyle bilinir bu arada. Yani bu balığı yemek ölümcül olabilir. Denizde falan karşınıza çıkarsa yemeye kalkmayın, öyle diyeyim. Şunlar daha çok kalabalık sürüler halinde geziyor ama burada sayıları az. Maşallah. Sevimli tipler. Evet, şimdi tünele giriyorum arkadaşlar. Tünelde köpek balıkları var. Gördüğünüz gibi.
Biz hareket ettiğimizde sen hiç çekmiyor bizi.
Çeşitli deniz balıkları. Ofrozlar arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Kefaller. Köpek balığı ama zararsız köpek balığı arkadaşlar, öyle büyük beyaz değil yani. <laughs> Kefaller yosunları yiyor bakın orada. Akvaryum tüneli çok güzel. Evet, gördüğünüz gibi köpek balığı. Cam göz arkadaşlar. Şey olanlardan değil. Eti yenilen köpek balıklarından hatta, o kadar diyeyim ben size. Bırakın şeyi. Aa, burada çok güzel bir vatos var. Evet.
Alttan da güneş var.
Evet.
Suratı çok komik ya.
Evet arkadaşlar. Burası da farklı bir yer. Buradaki balıklar tatlı su balıkları. Ve arkadaşlar çok güzel akvaryumlar var burada. Birazdan hepsini gezeceğiz.
Şöyle bir transgenetik tetra silindiri yapmışlar. Evet. Şuradan baş. Arkadaşlar klasik koiler. Çok güzel bir araba koymuşlar. Türk kuyruk koyu ve normal koiler var. Buraya bitkiler yapmışlar. Güzel bir konsept oluşturmuşlar. Gördüğünüz gibi. Havuz için koyu düşünüyorum arkadaşlar ama yani biraz havuzun büyük büyük olması lazım. Ama yaşayabilir. Kışa adapte olabilen balık bunlar. Soğuk suyu seven balıklar. Serin suyu. Evet maşallah. Güzel bir biz koymuşlar içeriye. <laughs> Recep İvedik'in arabası. Bir tane de arkadaşlar şey koymuşlar. Albino Vatos koymuşlar. Burada arkadaşlar bir köpek balığı konsepti var. Bir Jaws konsepti. Ve bol miktarda Amerikan çikliti var. Hepsini sayayım size. Bakın bu Midas. Bu ateş kafağı arkadaşlar. Güzel bir ciklittir. İyi bir renk alır ama çok büyük boyutlara ulaşır. Burada gökkuşağı var. Sajika diye de Sajika mıydı? Sajika da olabilir arkadaşlar. Tam hatırlayamıyorum. Sajika pardon, bu gökkuşağı değil. Sajika var. Oscar var, astronot. Midas, ateş kafa. Onun dışında bunun varyanteleri var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burayı da güzel bir konsept yapmışlar. Midas saf bir türdür. Papağanın babasıdır arkadaşlar. Anası ya da babası da olabilir tabi. Papağan balıklarını Midas ve Kızıl Şeytan'la kırarlar. Birazdan papağan balıklarına da geçeceğiz. Orada göstereceğim. Her nedense papağan balığı bu türden daha fazla tutulmuştur. Nedeni bana kalırsa bu tür çok saldırgan bir tür arkadaşlar. Papağan balığıysa ağız yapısıyla diğer balıklara vurma konusunda daha beceriksiz bir balık. Ama Down sendromlu bir balık arkadaşlar. Kırma olduğu için ve erkekleri kısır kalıyor, üretilemiyor. Papağan balığının dişisini de çeşit çeşit Amerikan'a vurarak ırkın daha da kırılmasını sağlıyorlar. Aslında profesyonel akvaristler tarafınca sevilmeyen bir balıktır. Şurada mısır çiklit var. Silver da derdik biz. En ciklitin maliyeti en az olanı, değersiz olanı diyelim. Yani değersiz olarak hakaret etmeyin de. Yani genelde akvaryumcularca değer verilmez. Bakın şurada bir Oscar yatmış. Oscar'lar böyle yatar arkadaşlar. Hasta falan değil o balık. Oscar dediğim astronot klasik. Gerçek ismi Oscar aslında. Evet bunlar da böyle. Şuraya dikkat çekmek istiyorum. Gerçekten büyüleyici. Rengarenk Malawi ciklitleri arkadaşlar ve papağan da var işte aralarında. Şunlar papağan. Bakın şu gördüğünüz papağan.
Beyaz Prenses, Sarı Prenses, Avratus, Mabuna, Demosani yok pardon Solosi, Demosani yok. Yunus, ondan sonra efendime söyleyeyim Mavi İmparator, Ahli. Ne ararsan var arkadaşlar. Burada çiklit olmak bir cennette olmak gibi olabilir. Gerçekten kaç litre acaba bu akvaryum? Açıkçası Atlantis görünümü yapmışlar arkadaşlar. Baya güzel. Maşallah diyelim. Evet. Çok iyi ya. Burada çeşitli çok çocuk var arkadaşlar. Kusura bakmayın seslerden dolayı bas bas bağırıyorlar. Bakın şu kalika da kırma bir türdür arkadaşlar. Kalika dediğimiz çingene imparator. Evet. Burası gerçekten güzel. Papağan düşünüyorum arkadaşlar aslında. Dehşet Necdet'in yanına. Dehşet Necdet'i bu videodan sonra göreceksiniz bu arada. Akvaryum videolarımı atacağım. Hepsi hazır. Evet. Arkadaşlar sevdiğim bir tatlı su balığı Tinfoil Barbus. Tinfoil Barbuslar arkadaşlar küçükken çok güzeldir. Pırıl pırıl parlarlar. Gümüş şeklinde. Ama arkadaşlar şey olunca ne denir, büyüyünce büyük sorun olurlar akvaryumlar için ve bu boyutlara erişirler. Bu boyutlara erişince de tabii ki yerleri artık bu tarz büyük akvaryumlar olabilir. Ama öte yandan şey olarak çok tatmin edici bir balıktır. Akvaryumda pırıl pırıldır ve sürü balığıdır. Sürü şeklinde gezerler arkadaşlar. Evet. Burada devler göstereceğim arkadaşlar size. Vallahi neredeyse 1 metre uzunluğunda Challenger'lar ve kırmızı kuyruk kedi balıkları arkadaşlar. Red tail catfish. Her biri rahat 30 kilo var gibi. Devasalar, o kadar diyeyim ben size. Şöyle elimden pay biçin anlarsınız ne demek istediğimi. Maşallah. Bunlar da akvaryumda büyüyünce başa bela olan balıklardan arkadaşlar. Son derece yırtıcı. Her türlü eti yer. Ama dişleri yok. Daha çok yutar. Aslında bir çeşit kedi balığı. Köpek balığıyla alakası bile yok arkadaşlar bunun. Ama bizde köpek balığı Challenger köpek balığı deniyor. Evet.
Gördün mü abi?
Burada da paku piranalar var arkadaşlar. Otobur pirana. Meyveyle beslenen. Meyveyi nereden buluyor diye düşünüyorsanız meyve ağaçtan düşüyor arkadaşlar. Kabuğunu kırıp yiyor çekirdeğini. Suya düşen meyveleri yiyor. Bunlar da neredeyse küçük bir çocuk kadar. Evet, kendi dışkısını yedi. İnanılmaz. <laughs> Demek ki dışkıyı da sindirmeden atınca bir şöyle tadına bakıyor.
Çok şişkolaşmış.
Şu yapıyı da göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel bir havuz yapılmış. Havuzun tepesine de transgenetik tetraları yerleştirmişler. Bayağı çok silindir bir akvaryuma. Şöyle göstereyim. Burada da küçük boy koiler var. Herhalde büyüyünce şu alanı alıyorlar. Evet, maşallah. Evet, buraya da bambular koymuşlar. Buradan arkadaşlar gidiyoruz. Şöyle. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi burada çeşitli taşlar, kabuklar, balık resimleri vesaire koymuşlar. Deniz kabukları. Bakın şu mesela fosillik bir hayvan bu. Bunu biliyorum. Sedefli bir hayvandı. Şuna yalnız dikkat çekeceğim. Çok güzel bir kabuk. Şunlar da aynı şekilde güzel. Evet.
Bunlar herhalde tuzlayıp kurutmuşlar.
Yok, direkt kurutma. Evet, kuruyunca bu hale alıyor deniz canlıları. İstakoz. Burada bir köpek balığı var. Zararsız türlerden. Bu bir baraküda mı? Yok, değil. Baraküda'ya da benziyor da değil arkadaşlar. Ceylan palamuduymuş. Burada çeşitli örümcek yengeci, evet. Kerevit zaten klasiktir. Mavi yengeç hemen tanıdım. İstakozlar, vatozlar. Burada da çeşitli denizlerden gelme tuzlar. Evet. Ses çok olduğu için burayı az alacağım. Çünkü çocuklar gelip çığlık atıyorlar. Evet, burası da arkadaşlar başka bir bölme. Burada gördüğünüz gibi bir koyu havuzu yapılmış. Maalesef fazla yaklaşamıyorum. Şöyle bir şelale yapılmış. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Yani su çok güzel akıyor. Huzur verici bir atmosferi var. Ne kadar çok koyu var ya. Yani Ankara'daki bütün koyuları burada toplamış gibiler. Yüzüşleri çok güzel. Bir yem olsa da keşke atsak ama yem yok.
Maşallah. Sürüyle. Evet. Burada da kaplumbağalar arkadaşlar. Kırmızı yanaklı su kaplumbağası Singapur. Kaplumbağasını büyüten buraya getirmiş galiba. Al. Al. Isır parmağımı. Çok tatlılar yalnız ya. Eskiden 90'larda o kadar yaygındı ki arkadaşlar. Her yerden kaplumbağa vardı. Benim de kaplumbağam vardı. İsmi Charlie'ydi. Maalesef evde kayboldu ve tuvaletin deliğinden bulabildim arkadaşlar. Tabii ölmüştü. Çok üzülmüştüm. Çocukken böyle bir travmam var. Evet. Şuraya da kumsal yapmışlar. Güzel. Burada görüldüğü gibi bir sürü kaplumbağa var arkadaşlar. Bir sürü. Yığınla. Evet, kaplumbağaları bir de bu açıdan görün. Gelelim bitkili tanklara. Burada klasik arkadaşlar Demosani tetra var. Kırmızı burun tetra var. Buenos Aires tetrası var. Evet, o herhalde sanırım yavrusu, küçüğü. Zeytin bitkileri var. Tütün var. Burada kiraz tetralar var arkadaşlar. Bunların güzelinden bulamadım ben. Nudo'da var mıydı tam göremedim. Kıpkırmızı olanlar var. Yani daha doğrusu şey olunca kızarıyor bunlar. Böyle nasıl derler? Kızışınca kızarıyorlar. Bakın şunlar falan formları çok iyi. Evet maşallah. Bitkili akvaryum. Burada bıçak balıkları var. Bıçak balığı yalnız strese girmiş ki yüzmüyor etrafta fazla. Burada guramiler var. Şurada benim en sevdiğim gurami olan cüce gurami var. Kobalt. Burada da melekler var arkadaşlar. Evet. Burada çok güzel bir tank var arkadaşlar. Çok güzel palyaço balıkları var. Gördüğünüz gibi. Mavi ışıktan pek renkleri belli olmuyor ama gerçekten çok güzeller. Yandakinde biraz daha iyi. Büyük bir palyaço balığı var. Bakın onu göstereyim. Bakın şu balığa da dikkat çekeceğim. Bu balık temizlikçi balık. Diğer balıkların üstündeki parazitleri yer. Onlarla anlaşma halindedir. Şu da güzel bir palyaço balığı. Farklı türü bir palyaço balığı. Burada bir Dawson var.
Evet. Burada da arkadaşlar, evet gördüğünüz gibi bu bir çeşit melek balığı olması lazım. Ya böyle uzun burunlu melek balıkları var arkadaşlar. Bunların değişik balıklar bunlar. Evet. Hemen burada da arkadaşlar kardinal balıkları. Bunlar da yaygın akvaryum balıklarından biri, bakmayın. Temizlikçi balık burada da var. Atıyorlar ki balıkların üstündeki parazitleri yesin diye. Evet. Şimdi size timsahları göstereceğim arkadaşlar. Bir tanesi karşıda, bir tanesi çok yakında. Birazdan onu çekeceğim. Bakın şurada yatıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Kafası burada. Şeytani bir hayvan. Bunda da bir tecrübem oldu. Açık ve net söyleyeyim. Evet. Keşke yasal olsa ama arkadaşlar doğuştan saldırgan bir hayvan. Yani hiçbir türlü evcilleşmeyen, ne zaman ne halt edeceği belli olmayan bir kardeşimiz bu. O yüzden arkadaşlar dikkat etmek gerekiyor bu tipe. Gördüğünüz gibi maşallah ama. Şşt, dayı ne arıyorsun? Kaldıkları yer burası. UFO yapmışlar. Yalnız şu tepenin açık olması bence büyük bir risk. Onu söyleyeyim. Buradan bir çocuk mocuk sarkıtır yani. Ben tanıyorsam bizimkileri. Evet. Timsah dayı. Evet. Burada da iki tane piton var. Biri albino, biri normal. Burma pitonu arkadaşlar. Şuraya havuzlarını koymuşlar. Bizim alacağımız ışıktan bu da. Agama kertenkelemizi alacağımız ışık arkadaşlar. Aha, böyle bir şey almamız gerekiyor. Soğuk hayvanlar. Besler miyim? Beslemem arkadaşlar açıkçası. Zaten yasal değil. Bu da yılan dışkısı. Görmeyenler için. Evet. Gördüğünüz gibi mekan gayet iyi. Keçiören'de gelinebilecek bir yer. En güzel tarafı da ücretsiz. Gelin. Evet. Burada neonlar arkadaşlar. Java Moss'un içine neon koymuşlar. Bilindik akvaryum balığı. Klasik. Gördüğünüz gibi bendekilerden. Evet. Şu Java Moss'tan koymak lazım yalnız. Karidesler için birebir. Kardinal de var. Karışık bu arkadaşlar burası. Neon da var. Kardinal de var burada belli. Buraya da ne koymuşlar? Tetrazon koymuşlar. Evet. Akvaryum dünyasının bitirim balıklarından biridir bu da.
Maşallah. Şurada da bir silindir şey var. Buraya girmezsek olmaz. Burası da böyle bir yer arkadaşlar. Şöyle gireceğim. Ay, evet, içine girdim şu anda. Bayağı klostrofobik bir yer. Ama sıkıntı yok. Bizde klostrofobi yok. Böyle içindeyim. Ha bakın burada Muhammed var. Görüyorsunuz. <laughs> Evet. Isıtıcı devasa. Evet, bu şekilde millet abuk subuk bakıyor. O yüzden çıkacağım. Evet. Hadi bakalım. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın. Güzel bir gündü. Burayı da gezmiş olduk. Evet, kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.